Crochet Örgü Atölyesi'nden herkese merhaba. Bugün yaka ve kol kesmeden düz ve ters örgü örmeyi bilen herkesin örebileceği kolay bir model anlatacağım. Tek örüşte yelek ortaya çıkacak. Ekstra dikişe, yaka açmaya, kol açmaya gerek kalmayacak. Ben orta kalınlıkta batik bir iple ördüm. Normalde bu ip 4,5-5 numara şişle örülen bir ip. Ama ben salaş bir model ördüğüm için 7 numarayla ördüm. Birazdan vereceğim, her beden için vereceğim ilmek sayıları 2 numara, 1,5-2 numara büyük şişle, yani ipinizin istediği 1,5-2 numara büyük şişle örebileceğiniz rakamlar. Benim gibi orta kalınlıkta bir iple 6,5-7 numara bir şişle örüyorsanız, 36 bedenseniz 82 ilmek arkadan başlıyoruz örmeye. Tabii bolluk olarak benim ördüğüm bollukta. Daha bol istiyorsanız bunların üzerine ekleyebilirsiniz dilediğiniz kadar. Çift sayı yapacağız ilmekleri. 38 bedenseniz 88 ilmek, 40 bedenseniz 94 ilmek, 42 bedenseniz 100 ilmek, 44, 106, 46, 112, 48, 120 ilmekle başlayabilir. Yani beden arttıkça 6 tane daha fazla ilmek ekliyorsunuz. Benim verdiğim son işte 48 bedenin üzerine bir sonraki bedeni bulabilmek için 6 ya da 8 ilmek ekleyebilirsiniz. Büyük bedenlerde göğüs ölçüsü de büyük olacağı için 8-10 ilmek de ekleyebilirsiniz salaş bir yelek için. Modelimiz çok kolay. Şimdi ben küçücük bir model üzerinde göstereceğim. Dediğim gibi ilmekleri çift sayı atıyoruz. İlk sıramız aslında ilk 4 sıra haroşa model. Haroşa model nasıl ortaya çıkar? Haroşa modeli hep ters örseniz de haroşa model ortaya çıkar. Her sırayı düz örseniz de haroşa model ortaya çıkar. Yani siz 4 sıra boyunca ters ya da 4 sıra boyunca düz örebilirsiniz. Sonuçta ortaya çıkacak olan görüntü haroşa modeldir. Şimdi ben birinci sıra ters örgü örmek benim için daha kolay. Ters örüyorum. 4 sıra ters örgü yapacağım. İkinci sıraya geliyorum. Bakın ilk ilmekleri örmeden alırsam yanlarda dikişi daha kolay ilerletebilirim. İkinci sıramda da yine ters örgü.
Toplam 4 sıra ters örgü yapacağım. Şimdi hepsini göstermeyeyim. Böyle 4 sıra ters örgü ya da 4 sıra düz örgü örerek haroşa modelimizi ortaya çıkaracağız. Toplamda 4 sıra ördüm. Bakın 2 diş görüntüsü olacak. 2 tane diş görüntüsü. Düz tarafı çevirdim. Şimdi 5. sıradayım. Düz şeklinde alıyorum. Ters. Düz. Ters. Yani bildiğiniz lastik modeli. Düz. Ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Sıranın sonuna kadar. Burada hep karıştırılan bir şey var ki o da sıra ya ne ile başlayacağız? Bakın bir düz, bir ters. Tersle bitirdiyseniz lastik örgüde bir sonraki sıraya düzle başlayacaksınız demektir. Şöyle düz şeklinde alıyorum. Ters. Ne görüyorsanız o, bakın düz var şu an. Aslında oradan da anlayabilirsiniz. Düz, ters. Ama sıra bitiminde hangi örgüyle bitirdiyseniz onun tam tersi şeklinde yukarıdaki sıraya başlıyorsunuz. Lastik örgünün kuralı bu. Şimdi bu benim arka tarafım. Modelin arka tarafı. Ön yüzüne bir çengelli iğne koyun ki sonrasında sıra saymak zorunda kalmayın. Çünkü hep ön yüzlerde modeli değiştireceğiz. Ya haroşa örgüye geçeceğiz ya da ters örgüye geçeceğiz. O yüzden ben hep bu modeli örerken ön tarafa bir tane çengelli iğne koyuyorum ki sonrasında karıştırmayayım. Şimdi ön yüzdeysem bu benim 3. sıram. Lastik örgüde 3. sıram. Tersle bitirdim. Düzle başlıyorum. Ters, düz, ters, düz. Lastik örgüde şimdi 3. sıram ama tüm model boyuncaki 7. sıram. Evet, lastik örgüde 4. Tüm modelde 8. sıram. Bütün model bu 8 sıranın birbirini tekrar etmesi şeklinde gelişecek. Ne yapmıştık? İlk 4 sıramızda haroşa örmüştük. Yani ters örgü ya da düz örgü, ne istiyorsanız onu yapın. Haroşa yapmıştık ilk 4 sırayı. Sonraki 4 sırayı şimdi lastik ördük, bir düz bir ters olarak. Şimdi 9. sırada, yani her 4 sırada bir örme şeklimizi değiştiriyoruz. Bakın 2 diş böyle haroşa örgü, 4 sıra lastik örgü. Şimdi tekrar burada ne yaptıysak onu yapıyoruz. Yani burası ön yüz, hep ön yüzde model değişimi yapıyoruz. 4 sırada bir ön yüze denk geliyor. Böyle daha kolay olur anlamanız. Şimdi ters örgümüzde tekrar 2 diş haroşa olacak şekilde modeli ilerletiyoruz. 4 sıra ters örgü yapıyorum ve bundan sonraki 4 sırada lastik öreceğim. Yani model dediğim gibi şu 8 sıranın birbirini tekrar etmesi. Şimdi 4 sıra ters öreceğim. Sonraki 4 sıra bir düz bir ters, bir düz bir ters şeklinde devam edeceğim. Ondan sonraki sırada yine 4 sıra ters örgü. Sonraki 4 sırada da yine lastik örgü, yani bir düz bir ters. Bu 8 sıranın tekrarı şeklinde yeleğimizin arka yüzünü bitiriyoruz. Ha, bu yeleği illaki bu modelle mi örmeniz lazım? Hayır, bu modelle örmeniz gerekmiyor. Normal haroşa örgü, komple haroşa örgü yapabilirsiniz. Pirinç örgü yapabilirsiniz. Nohut örgü yapabilirsiniz. Dilediğiniz modeli uygulayabilirsiniz. Büyük bir model üzerinde size gösterecek olursam bakın 4 sıra lastik şeklinde gittik. 4 sıra ters örgü, yani haroşa örgü yaptık. Böyle iki tane dalgalı görüntü oluyor gördüğünüz gibi, şöyle yakından bakacak olursanız. Yani bu hoş bir model. Birçok örneğe çok yakışıyor. Özellikle atkılara, berelere çok yakışan bir model bu. 4 sıra lastik, 4 sıra ters örgü. Evet, artık arka tarafı bitirdim. Arka tarafı ne kadar uzunlukta ördüm? Bu sizin tercihiniz. Ben yaklaşık 60 santime yakın ördüm. Daha kısa örmek isterseniz daha kısa örebilirsiniz. Tamamıyla dediğim gibi sizin tercihiniz bu. Şimdi artık ön sağ tarafı ve sol tarafı, sağ ve sol kanatları ayırmam gerekiyor burada. Bu nasıl yapacağım? Burası önemli. İlmekleri ayarlayabilmeniz açısından. Şimdi şu çengelli iğneyle tutturduğum kısım ilmeklerimin yarısını oluşturan kısım. Yani 90 ilmekle başlamıştım. Şu çengelli iğneden sonra sol şişimde buradan geliyorum. Buraya kadar ördüm. Sol şişimde çengelli iğneden sonra 1, 2, 3, 4 tane kaldı. 1, 2, 3, 4 tane kaldı. Burada yarısından 4 eksik. Yani yarısı 45 ediyor 90'ın, 4 eksik 41 ilmek var. Burada da 49 ilmek var. Yani 8 ilmek fazlalık var. Çünkü biz o 8 ilmeği buradaki kanadı oluştururken keserek ense oyuntusu açacağız. O yüzden sol tarafta 8 tane fazla ilmek olmak zorunda. Burada yarısından 4 eksik ilmek bırakarak sağ kanadı oluşturmaya başlıyoruz. Mesela 100 ilmeğiniz mi? 100 ilmekle mi başladınız? Burada 50, yani yarısından 4 eksik. 50'den 4 eksik 46 ilmekle başlamanız gerekiyor sağ kanada. 46 ilmek olacak. Burada da 54 ilmek olacak. Yani yarıdan 4 fazla burada, yarıdan 4 eksik burada. Şimdi ben burayı ördüm ve artık burası üzerinde devam ederek bu kanadı oluşturmaya başlayacağım.
Nasıl oluşturacağım? İlk sırada şimdi 4 tane haroşa ördüm. Bakın 4 haroşa ördüğüm sıradan sonra oluşturmaya başlıyorum. Ama 4 haroşa ördükten sonra ben öne doğru katlanacağı için sıra sıra sıralamasında karıştırma olmasın diye ekstradan bir sıra daha ters örgü yapıyorum. Ekstradan bir sıra daha ters örgü yapıyorum ki böyle örmeyi kesinlikle beceremiyorum. Burayı ters örüyorum. Şimdi artık bakın burada çengelli iğneyle yarısını işaretlemiştim. Sağ kanatta 4 fazla kalacak dedim. Burada karıştırma olmasın diye bunu kesinlikle çengelli iğnenizi bu 4 fazlalık bölüme getirin. Bakın 90 ilmek üzerinden düşünecek olursak burada 41 ilmek var. Burada 49 ilmek var. Yani şu 49 ilmeği buradan işaretleyelim ki sonrasında bir karıştırma olmasın. Şimdi bu sırayı burada da ilmek böyle ters örgü olarak örüyorum. Sonrasında döndükten sonra bu çengelli iğne ile tutturduğum kısım üzerinde, yani buradan sonrası üzerinde artık hiç çalışmayacağım. Burayı boşta bırakacağım. Sadece şu bölümü çalışacağım. Bakın. Sadece şu 41 ilmek üzerinde gideceğim, geleceğim. Nasıl gideceğim, geleceğim? Bu sıra işini giriş sırası olarak haroşa ördüm. Normal 2 sıra haroşanın üzerine bir sıra daha 5. sıra haroşamı ördüm. Bundan sonra 4 sıra lastik, 4 sıra haroşa. Yani normal şu modeli aynısını tekrar ederek ilerleyeceğim. Birazdan büyümüş halini göstereceğim. Sadece bu kanat üzerinde burası yarısından 4 eksik olan kanat, burası da yarısından 4 fazla eksik olan, 4 fazla eksik olan kanat. Bakın şimdi buradan buraya gideceğim. Buradan buraya giderek çengelli iğneden sonraki bölüm hiç işin içine karıştırmıyorum. Burada çalışmama devam ediyorum. Bir tarafı bitirdim ve kestim. Ama neye göre kestim? Bakın şimdi şöyle çevirdiğinizde, bakın böyle çevirdiğinizde şöyle göstereyim. Bu noktaya ulaşmanız gerekiyor. Bu noktaya ulaştığınız an kesme işlemini yapacaksınız. Fakat bakın şimdi şurada yaklaşık 2 parmak kadar bir fazlalıktan öreceksiniz. Ön taraftaki sıra sayısı arka taraftaki sıra sayısından fazla olacak. Neden? Burada bir ense oyuntusu oluşturuyoruz. Hiç kesme işlemi yapmadan.
Böyle doğal bir ense oyuntusu oluşuyor. Şimdi diğer kanadı öreceğiz. Diğer kanadı örerken burada bir kesme işlemi yapacağım ki yakada, ensede bir açıklık oluşsun. Ondan sonra diğer tarafı öreceğim. Burada kesme işlemini nasıl yaptığıma bakın. Kesme işlemini yaptıktan sonra, yani buradaki şuradaki kesme işlemini de aynı metotla yapmış oluyorum. Burayı nasıl yaptığımı, yani şu kesme işlemini nasıl yaptığımı merak ediyorsanız birazdan buradaki kesme işleminde nasıl yaptığımı zaten size göstereceğim. Belli bir noktaya kadar keseceğiz. Kaç tane keseceğiz? Bu kullandığınız şiş numarası, beden ölçünüz ipin kalınlığına göre değişir. Ben kendi ördüğüm ip kalınlığı ve şiş numarasına göre, ki size zaten en başında bu bilgileri vermiştim. Buradan 8 tane keseceğim. Small ve medium. Evet, şimdi kesme işlemine başlayacağım. Burada böyle uzun bir parçamız var. Artık sadece bu taraf üzerinde bir işlem yapacağım. Kesme işlemini yaparken burada bir ipimiz yok. Şöyle bir tığ yardımıyla ya da elinizle de yapabilirsiniz bunu. Tığ yardımıyla tığ geçiriyorum. Buradan ipi alıyorum, çekiyorum. Bunu elinizle de yapabilirsiniz, sıkıntı yok. Ve birkaç tane düğüm atıyorum buraya. Ve artık bu noktada örmeye başlayabilirim. Burada haroşa kısmında bitirmiştik. Haroşa bölümünde bitirmiştik. Yani bir ters bir düz olarak devam edeceğiz. Bundan sonraki sıraya 4 sıra bir ters bir düz olarak örüp sonra tekrar yine 4 sıra haroşa örgümüze devam edeceğiz. Böyle. Haroşa olarak ilk sıramızı burada da haroşa olarak başlamıştık. Burada da haroşa olarak başlayacağız. Sonra bir ters bir düze geçeceğiz. Birlikte örüyorum ve bu sağdaki ilmeği sola geçiriyorum. Bu bir sonraki ile birlikte ikisini birlikte örüyorum bakın. Sol şişe geçirdiğim ilmeği ve onun arkasındaki ilmeği birlikte örerek kesme işlemini yapıyorum. Bu ikinci kesmem. Üçüncü kesmem. Dördüncü kesim. 5, 6, 7 ve 8. Burada bir ense açıklığımız oluştu. Bakın ense açıklığını böylece oluşturmuş oldum. İpiniz yani ilmek sayınız çok fazlaysa daha da geniş bırakabilirsiniz ense oyuntusunu. Benimki biraz az oldu. O yüzden 8 ile yetiniyorum. Şimdi bundan sonra bu ilk sırayı sadece haroşa öreceğim. Bu bizim geçiş sıramız olduğu için kafalar karışmasın diye burayı böyle haroşa geçiyorum. Hem de arkadan öne doğru çevireceğimiz için bir sıra fazladan örmemiz gerekiyor. Ben şimdi bunu böyle haroşa olarak örüyorum.
Yaka geçiş sırasını komple haroşa olarak tamamladıktan sonra artık metodumuzu tekrar edeceğiz. Nasıl tekrar ediyoruz? Bakın ilk ilmekleri hep örmeden düz olarak farz ediyorum bunu. İkinciyi ters. Düz, ters, düz, ters. 4 sıra düz, 4 sıra ters metoduyla ön tarafa bir işaret koyarak, diğer tarafta da yaptığımız gibi ön tarafa bir işaret koyarak, burası bizim ön yüzümüz olacak. Buraya bir işaret koyuyorum. Buraya böyle bir işaret koyuyorum. Sadece bu sıralarda işte 4 sıranın tamamlanmış olduğunu gösterecek bu bize. Buralarda geçiş sıramız, yani haroşaya ya da bir ters bir düze lastiğe geçiş sıramız. Böyle devam edeceğiz. 4 sıra lastik, 4 sıra ters örgü olarak bu uzunluğa erişinceye kadar, burada ördüğümüz bir kanadın uzunluğuna erişene kadar diğer kanadı da öreceğiz. Evet, bakın şimdi bu iki kanat da birbiriyle eşit uzunluğa geldi. Evet, dediğim gibi bitirdik. Şimdi ben bunu alıyorum böyle bu şekilde öne getirdim. Burayı da alıyorum. Böyle öne getiriyorum. Evet, yapmam gereken şey şimdi yanları dikmek ve bir yeleğimiz bitecek. Şöyle kol payı bırakacağım. Şuraya kadar dikeceğim. Dikişi nasıl yaptığımı göstereceğim. Tersinden dikiyoruz. Yani düğümlü kısımlar, bakın böyle ipleri birleştirirken düğümlü olan kısımlar tersi. Tersten dikeceğiz ve her iki tarafta da aynı metodu uygulayacağız. Şuradan şöyle göz kararı yaklaşık 25 santim kadar bir yaka, kol açıklığı bırakacağım. Çünkü yelekte kol açıklığı önemli. Rahat hareket edebilmemiz için biraz bol olması gerekiyor. Buradan aşağı şimdi dikeceğim. Dikişte göstereceğim. Diğer tarafta da aynı metodu uygulayacağım. Kenarları nasıl dikiyoruz? Bunları da içeri alacağım ama göstereyim. Bakın şöyle dikiyorum ben. Şuradaki şu çıkıntıları böyle karşılıklı alarak bakın haroşa bölümlerde şu yuvarlak kısımları, düz bölümlerde de içe bakan bir sağdan bir soldan, haroşa kısmı bir sağdan bir soldan, bir tane daha haroşa kısım var, bir sağdan bir soldan alıp çekiyorum.
Ben kendi tekniğimi anlatıyorum. Bakın şimdi böyle V şeklinde gözüken, şu V şeklinde gözüken kısımları önce şu bana uzak kısmın içe bakan tarafını, sonra diğerinin içe bakan tarafını, sonra bir üst sırada yine içe bakan V kısmı, buradaki V kısmı ve sonra bakın haroşa kısımlara geçiyorum. Buradaki haroşa kısımları alıyorum. Haroşa kısma geçiyorum ve buradaki haroşa kısmı da alarak böyle yukarı çıkıyorum. Böylece arkadan düzgün bir görüntü oluşuyor. Ama normal şekilde şunu da yapabilirsiniz. Onu da göstereyim. Normal şöyle karşılıklı birbirine bakan kısımları böyle bu şekilde dikip de gidebilirsiniz. Bunu böyle kol payı bırakana kadar sağı ve solu diktikten sonra yeleğimiz hazır hale gelecek. Sağ alttaki abone ol tuşundan kanalıma abone olabilirsiniz. Anlaşılmayan bir şey varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Herkese kolaylıklar diliyorum.